Mar Yapı Güneşli'de G U projesinin satışlarına başladı. Yanımızda Mar Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Münir Özkök var. Münir Bey, hayırlı uğurlu olsun projeniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, ne kadarlık yatırımla bu projeyi hayata geçiriyorsunuz? Kısa bir bilgi alalım sizden.
E, bu proje e, Basın Ekspres yolunda iki yüz milyon T L'lik bir e, yatırım değeri var. E, iki kuleden oluşuyor. yedi yüz yirmi e, rezidans dairesi, altı altı bin beş yüz metrekare bir ticari alan ve sosyal donatıları var.
Evet, dünya ünlü bir tasarımcıyla birlikte hareket ettiniz, Philippe Starck. Ee, biraz bu tasarımdan bize bahseder misiniz?
E, Philippe Starck'la ilk e, düşündüğümüz zaman çalışmayı biz nasıl, ne, ne gibi farklılıklar yaratabiliriz diye düşündük. Böyle bir e, tasarım dahisi Philippe Starck'la bir proje yapalım dedik. Ve gittik fikrimizi anlattık. Çok hoş karşıladı. Çünkü e, hep e, zihinde e, Philippe Starck'ın e, dizaynları, tasarımları çok pahalı gibi gözüküyor. E, dünyada öyle algılanıyor. Ama kendisinin e, ulaşılabilir bir lüksü, yani tanımlaması var. Yani biz diyor e, her lüksün çok pahalı olduğuna inanmıyor. Lüksü e, e, belirli gelir, gelir seviyesine e, sahip insanlar da alabilsin diye dizayn yaptı ve burada çok başarılı oldu.
Evet, e, gördüğümüze göre enteresan bir mimari yapısı var. Biraz mimari yapıdan da bahsedelim mi?
Mimari yapısı e, bizim her zaman çalıştığımız e, Arif Suyabatmaz, Hakan Demirel e, tasarladı. Çok da güzel oldu. E, üçgen binalar, iki tane üçgen bina. E, biliyorsunuz üçgen binalar biraz ticari olmuyor. Çok yer kaybı oluyor ama biz ön, hep tasarıma e, öncelik tanıdığımız için biz bunları e, kendisiyle beraber oturup uzun bir çalışmadan sonra bunlara karar verdik.
Evet, erişilebilir lüks dediniz ana e, hatlarıyla ifade ederken projenin tasarımını. Bu anlamda ne gibi artılar, ne gibi ayrıntılar olacak projeden e, müşterilerinize sunduğunuz?
E, biraz evvel bahsettiğim gibi erişilebilir lüks, e, lüksün tanımı çok pahalı demek değil. Özgürce, e, keyifli bir e, mekanlar yaratmak. Aşağıda havuz, kapalı havuzu, açık havuzu, sosyal işte oturup insanların kaynaşabil-, kaynaşabileceği bir işte, e, bir salon, e, bilardo salonları, ne bileyim bir oturup beraber kitap okuyabilecekleri bir yerler düşünüyoruz.
E, sosyal yaşamını paylaşabilecekleri özellikle, değil mi? Bugünkü konuşmasından da biz onu anladık.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, e, özellikle Fransa'daki e, e, komşuluk ilişkilerinin ne kadar kötü olduğundan bahsetti. Bu projede buna yönelik neler uygulayacak, artı artı neler olacak acaba?
Zaten bu projeyi anlattığımız zaman biz böyle böyle şeyler istiyoruz. Zaten çok sevindi bu konuda. Yani bu konuyla ilgili zaten benim istediğim bir proje dedi ve ilk defa e, böyle bir proje, yedi yüz yirmi ünitelik bir projeye imza atıyor. E, Söylediği şey işte bizim Paris'te oturduğum apartman altı mı yedi katlı, on dört tane daire var ama kimse kimseye merhaba demiyor.
Tanımıyor.
Kimse kimseyi tanımıyor ama burada öyle bir şey yok. Burada en çok sevdiğim konu insanların birbirleriyle kaynaşması, birbirleriyle oturup sohbet etmesi ve oturup sosyalleşmesi.
Bu projeyle daha da artacak bu.
Kesinlikle.
Peki Münir Bey, e, projede e, fiyatlar nasıl olacak? Metrekare fiyatları ne olacak başlangıçta?
Lansman fiyatları dört bin beş yüz T L'den başlıyor ve e, değişik değişik ünitelerde biraz tabii e, fiyatları değişiyor.
Evet, peki e, lansmana özel bir fiyat mıdır bu? Ne kadar sürecek?
Belli bir süre düşünüyoruz. Ondan sonra zaten kendi değerini bulacak.
Peki e, bölgede diğer projeleriniz de var, geliştirdiğiniz iki projeniz vardı. O projelerinizde metrekare fiyatları en son kaça geldi? Kaçtı, kaça geldi? Yani bölgedeki yatırım değerini öğrenmek için bunu soruyorum.
Güneş konutlarından başladık.
soruyorum.
bin beş yüz T L metrekaresinden, G Plus'ta iki bin yedi yüzden başladık. Ee, e, şu anda e, Divan Rezidans'ta üç bin dokuz yüz T L'den başladık. Şu anda fiyatlar altı bin beş yüz mertebesinde. Evet, evet.
Değerinde oldu. Bu projede de hedeflediğiniz bu rakamlar herhalde
Ee, şöyle söyleyeyim, bittiği an bu proje sekiz ile dokuz bin T L arası.
diyorsunuz.
Evet.
Peki e, ödem
Bakın bir de başka bir şey daha söyleyeyim. Bütün dünyada e, yaptığı projeler Philippe Starck'ın e, bir hafta içinde hepsi tükendi, satıldı.
öyle de bir spekülasyonu var, evet.
Böyle de bir şey var. Evet, evet.
Peki e, ödeme anlamında ne gibi kolaylıklar sağlıyorsunuz?
Ödeme çok güzel banka koşullarımız var. Bankaya e, kredileri yapıyoruz. Şu anda özel bir, bir ödeme planı yapmadık.
Örnek daireniz var projede, görebiliyor isteyenler.
Var, şu anda var. Tabii, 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 tabii.
Evet. E, oradaki kalitenizi, kullanacağınız ürünleri kullan...
Hepsine bak görebiliyor. Zaten şu anda satış ofisindeyiz. Bütün örnek dairelerin olduğu yerdeyiz. Oturup görürsünüz.
Evet. Ne, ne kadar zamanda bitirmeyi hedefliyorsunuz projeyi?
Ee, hedefimiz iki bin on altı sonu.
Teslimler.
Teslim, evet.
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 Yeni projeler var o zaman. Yine bölgede olacak mı?
Var, var. Var ama daha şu anda bunlarla uğraşıyoruz.
Hı hı.
Onların da planlaması yapılıyor.
Münir Bey, G-Marine projeniz e, vardı Tuzla'da. E, nasıl gidiyor proje?
Çok güzel gidiyor. Ee, şöyle söyleyeyim, yüzde satışı yüzde yetmişlere falan geldik.
Geldiniz.
Geldik.
Orada da az bir yol kaldı.
Evet, evet.
Peki o zaman yeni projelerde yine görüşmek üzere.
Çok mersi. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.